Günaydın. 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 Nasılsınız? İyisiniz?
Günaydın Sayın
Merhabalar. Günaydın. Merhabalar.
Başkanım, Selendi'den selam getirdim.
Aleyküm selam. Size çok selam söyleyin. Günaydın. Günaydın. Merhabalar. Günaydın. Günaydın. Nasılsınız? İyisiniz? Eyvallah. Ne demek? Günaydın. Siz de iyisiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Başkanım, hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz. Bizler aslında birbirimizi anlayan insanlarız. Neden bizler birbirini anlayan insanlarız? Bizler sandıktan çıkan insanlarız. Muhtarlık da yerel yönetimin bir parçasıdır. Muhtarların da biz belediye başkanlarımızın da bir tane amacı var. Yaşadığımız yerlere hizmet etmek. Yaşadığımız yerlere bir fazladan hizmet götürmek. Biz muhtarlarımız sayesinde halka ulaştık, doğru hizmetler yaptık. Muhtarlarımız da bizim sayemizde kendi yaşadığı köylere, mahallelere çok doğru hizmetler yapıldı. Ben yıllarca eczacılık yaptım. Akhisar'da eczanem vardı. Gece 7/24 eczanemde nöbet tuttuğum zamanlar olurdu. Gece saat 11.30'da 12'de, bunu çok anlatırım. Gece 11.30-12'de sokakta kimse yokken köydeki 60-65 yaşındaki, 70 yaşındaki bir hasta vatandaşı arabasıyla önce hastaneye sonra nöbetçi eczaneye götüren muhtar gördüm ben eczacılığımda. Şimdi eğer sırtınızı bu güzel memlekete dönerseniz, sırtınızı kırsala, köylere, gerçek hayata dönerseniz şunu diyebilirsiniz. Ya muhtarlara ne gerek var? Muhtarlara sen niye destek oluyorsun? Muhtarlar zaten para alıyorlar. Arkadaşlar, o muhtarlara verilen paranın hiçbir şey etmediğini ben biliyorum. Biz muhtarlara destek olmalıyız. Biz Akhisar'da bunu yıllar önce yapmaya başladık. Benzin çeki veriyorduk. Gidiyordu benzin istasyonundan akaryakıt alıyordu. Başka bir ihtiyacı varsa marketten alıyordu. İşini hallediyordu. 21 Kasım'da ihalesi yapılıyor biliyorsunuz. Ocak ayında da inşallah bu hizmete de başlayacağız. Ama bunda dediğim gibi sağ olun. Nasıl çiftçiye destek oluyorsak, nasıl öğrenciye destek oluyorsak aynı şekilde muhtarlarımıza bugün destek oluyoruz. İnşallah bu destek artarak da çoğalacak. Bana her gün en az bir 10 tane muhtar geliyor, hiç muhtar gelmezse. Ve mahallelerle ilgili, köylerle ilgili sıkıntıları anlatıyorlar. Her zaman gelin, her zaman başımın üstüne konuşalım. Her sorunu çözemem ama her sorunu çözmek için çalışırım, uğraşırım. Bu bakımdan benim sizden tek isteğim işbirliği için böyle çalışmaya devam edelim. Amacımız birbirimizi yıpratmak değil, birbirimizi onur etmek olsun, birbirimize destek olmak olsun. Birbirimize destek olalım. Sonuç olarak sizin köyünüze, mahallenize hizmet edelim. Bu bakımdan bizim için muhtarlık çok önemlidir ve bizi de çok güzel yönlendiriyorsunuz. Hem kırsalda hem şehir merkezinde. Hiç tahmin etmediğimiz bir sokaktaki sorunu bizim arkadaşlarımız eğer orada bir belediye çalışanı yaşasa dahi bizim o sorundan haberimiz olmayabiliyor. Ama o muhtar çok güzel işini yapıyor. Bizi yönlendiriyor ve doğru hizmetler yapıyoruz. Ben bu bakımdan teşekkür ederim.
Benim şu anda 3,5 sene bir görev sürem var. Benim şu an bir amacım var. Bu 3,5 senede ne kadar çok vatandaşın işini çözersem, ne kadar çok hizmet edersem ben o kadar başarılı bir belediye başkanı olacağım. Ben sizden desteklerken seçimde oy verin desteği değil, işte o hizmeti beraber yapalım desteği istiyorum. El ele verelim, Manisa'mıza, tüm mahallelerimize, tüm köylerimize o hizmeti getirelim.
Bizler siyasiler partimizin gücüyle seçiliriz ama sizler muhtarlar kendi gücünüzle seçilirsiniz. Fakat çok şanslısınız. Muhtarlarımızı düşünen harika bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Yaptığı her hamlede muhtarları düşünüyor. Biz de onun çizdiği yolda muhtarlarımızla el ele, gönül gönüle birlikte hizmet üretmeye çalışıyoruz.
Biz burada çok net bir şekilde muhtarlardan tarafız, muhtarları seviyoruz. Muhtarlarla koordine ve işbirliği içinde çalışmak istiyoruz. Şöyle küçük bir hediyemiz var size. Ben teşekkür ederim.
Evet, çekiyorum. Sayın Muhtarım, buradayız.
Muhtarım çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. İyi ki varsın. Çayını içmeye de geleceğim.